Sorumuz arkadaşlar. 64 üzeri x eksi 1 bölü 16 üzeri x artı 4 üzeri x artı 1 eşittir 15 olduğuna göre x kaçtır? Yine burada bir küplü ifade sorusu verilmiş. 64'ü 4'ün küpü olarak düşünürsek, burayı da düzenlersek 4 üzeri 3x eksi 1 küp bölü 16 üzeri x artı 4 üzeri x artı 1 eşittir 15 gibi bir şey çıkar karşımıza. Şimdi şuradaki ifadeyi küpten açarsak arkadaşlar, küp açılımı şunu söylüyordu. A küp eksi B küpü açarken A eksi B çarpı A kare artı AB artı B kare özdeşliğinden yararlanıyorduk. O zaman ben bunu düzenliyorum. 4 üzeri x eksi 1 çarpı birincinin karesi, birinci ile ikincinin çarpımı artı ikincinin karesi bölü 16 üzeri x artı 4 üzeri x artı 1 eşittir 15. Şu iki ifade aynı olacağı için gider arkadaşlar. 4 üzeri x eksi 1 eşittir 15. 4 üzeri x eşittir 16. X de buradan 2, yani B seçeneği.